Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş gel. Aa evladım ayakta kaldın sen, otur.
Ha otur otur ya. Ee, kalacak yerini de ayarlayalım arkadaşın. Çay var, çay içer misin? Yanında kaşarlı tost var. Kalk lan! Abi orada kimse yok, selam verme.
Ayıp olur evladım. Çay söyledim ben. Aç olan var mı?
Abi selam verme, orada kimse yok. Ne konuştuk biz?
Nasıl kimse yok? Beş tane adam var orada.
Ya seyirci nereden görecek beş kişiyi? Allah Allah! Sen sabit olarak oturuyorsun, bana bakıyorsun. Oturuyorsun, bana bakıyorsun. Bitti, etrafına bakma.
Çekim mi var la burada? Ne oluyor?
Hayır çekim var çekim. Star T V'den geldiler. Benimle röportaj yapacaklar.
Vay, nereyi patlattın lan yine? Bombacı.
Vedat gel. Tostum nerede oğlum benim?
Geliyor abi.
Merhabalar. Ee, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ama sen biz diyorsun evladım. Burada ikimiz varız. Sen ben o kadar.
Kestik. Ya amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star T V'yi kastediyorum ya. Of! Vedat. Bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? Ha? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
E ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı Meslek Hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte yirmi senelik evliyim de, iki tane çocuğum vardı, biri üniversitede de, anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam her şeyi anlatacağım. Siz sayın üç, iki, bir diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayıyorum abi? Vedat saysın.
Üç.
Sene bin dokuz yüz elli bir. Soğuk bir kış günü dünyaya gelmişim. Rahmetli anamla babam Yenikapı Aksaray'da küçük bir evde doğurmuşlar beni. Böyle lapa lapa kar yağıyormuş, lapa lapa.
Kestik. Amca sen bana sınav mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya sen ne yapıyorsun? Niye bu kadar baştan anlatıyorsun? Bize ne senin rahmetli annenden, rahmetli babandan ya?
Aa, ağzından yel alsın oğlum. Babam yaşıyor hala. Rahmetli anamla babam dedim. Babam hala dimdik ayakta. Acaba rahmetli anamla yaşayan babam mı deseydim? Bak yani çıkaramadım şimdi.
Tamam. Ee, baştan alıyoruz. Ee, baştan alıyoruz gençler. Amcacığım ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli.
Ay vallahi mı? Ne zamandır kendinizi biliyorsunuz?
Çocuktum, unuttum.
Ay güzel güzel. Çocukken kaç yaşındaydınız? Yani yaşınız kaç?
Bizden geçti artık. Yaş filan saymıyorum. Doğum bin dokuz yüz elli bir, o kadar.
<laughs> elli bir. elli bir doğum. O zaman siz e, altmış bir yaşındasınız. E, on bir yaşında başladı bir...
elli sene maşallah, dile kolay maşallah.
Ama kütükte bin dokuz yüz elli üç yazıyor. Babam kardeşimle beraber yazdırmış. O sene çok büyük bir kış varmış. Eğer hikayeyi anlattırsaydın, kes demeseydin taşlar yerine oturacaktı. Niye nüfusa geç yazıldığımı da seyirci anlayacaktı ya.
Keselim mi?
Kesme. Bizzat kendim keseceğim. <laughs> Deliriyorum birazdan amca.
E tabii terzilik zor zanaat. Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa, ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten dikilmiyormuş. Daha önce hiç denememiştim. Dur biraz daha deneyeyim.
Bum giriyor abi, bum giriyor.
Yok yok devam et. E amca başka?
Ya Ahmet abi bum girdi ya.
Ya girsin devam et. Hoş geldin Onur. Ne haber ortağım? Ha? İçeri girdin Onur, farkında mısın? İstersen amcanın kucağına oturtturalım seni. Ha? Mikrofon koymuşsun ya oğlum, niye bum tutuyorsun da?
Masaya çalışmıyor abi. Sesi buradan alıyorum.
Madem çalışmıyor, bunun ne işi var burada Onur?
Süs abi, sanat komşunu bozuk o.
Ee, normalde ikimizin burada olması lazımdı. Başkası yoktu öyle demiştin. Bak şimdi yayında başkasıyla konuşuyorsun ha. <laughs>
Allah'ım sana geliyorum. Sonra burnunu uzar, uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Seni... Tamam, altına. Tamam, tamam, bırak, tamam. Küçücük çocuğa mı artistik yapacağım Vedat?
Şey yapma abi.
Puh sana!
Tabii canım. Bizim meslekte çok komik şeyler olur. Bir gün bir müşteri geldi. Aynı bizim Hayri böyle kilolu. Ay orada kimse yoktu pardon keselim mi?
Kesme abi, kesme, kesme. Kesme, masada hallederiz biz, kesme.
Elinde bir pantolon elli altı beden. <laughs> Dedi ki bunun paçalarını kısaltacağız. <laughs> Adama giydirdim pantolonu. <laughs> Ölçülerini aldım. <laughs> Kestim. Yemin ediyorum o kestiğim parçadan bir pantolon daha çıkar.
Komik mi abi?
Değil mi?
Vedat, siz masada halledersiniz. Hadi abi, hadi abi.
Vedat, masada hallederiz. Çenemi tutamıyorum.
Tamam abi. Tamam.
Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ama sen biz diyorsun evladım, burada ikimiz varız, sen ben o kadar.
Kestik. Ya amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star T V'yi kastediyorum ya. Of! Vedat, bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? Ha? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
Ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı Meslek Hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha, o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte yirmi senelik evliyim de, iki tane çocuğum vardı, biri üniversitede de anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam, her şeyi anlatacağım. Siz sayın üç, iki, bir diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayıyorum abi? Vedat saysın.
Sene bin dokuz yüz elli bir. Soğuk bir kış günü dünyaya gelmişim. Rahmetli anamla babam Yenikapı Aksaray'da küçük bir evde doğurmuşlar beni. Böyle lapa lapa kar yağıyormuş, lapa lapa.
Kestik. Amca sen bana sınav mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya sen ne yapıyorsun? Niye bu kadar baştan anlatıyorsun? Bize ne senin rahmetli annenden, rahmetli babandan ya?
Aa, ağzından yel alsın oğlum. Babam yaşıyor hala. Rahmetli anamla babam dedim. Babam hala dimdik ayakta. Acaba rahmetli anamla yaşayan babam mı deseydim? Bak yani çıkaramadım şimdi.
Tamam. Ee, baştan alıyoruz. Ee, baştan alıyoruz gençler. Amcacığım ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli.
Ay vallahi mı? Ne zamandır kendinizi biliyorsunuz?
Çocuktum, unuttum.
Ay güzel güzel. Çocukken kaç yaşındaydınız? Yani yaşınız kaç?
Bizden geçti artık. Yaş filan saymıyorum. Doğum bin dokuz yüz elli bir, o kadar.
<laughs> elli bir. elli bir doğum. O zaman siz e, altmış bir yaşındasınız. E, on bir yaşında başladı bir... elli sene maşallah, dile kolay maşallah.
Ama kütükte bin dokuz yüz elli üç yazıyor. Babam kardeşimle beraber yazdırmış. O sene çok büyük bir kış varmış. Eğer hikayeyi anlattırsaydım, kes demeseydin taşlar yerine oturacaktı. Niye nüfusa geç yazıldığımı da seyirci anlayacaktı ya.
Keselim mi?
Kesme. Bizzat kendim keseceğim. <laughs> Deliriyorum birazdan amca.
E tabii terzilik zor zanaat. Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa, ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten
Amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star T V'yi kastediyorum ya. Of! Vedat, bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? Ha? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
Ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı Meslek Hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha, o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte yirmi senelik evliyim de, iki tane çocuğum vardı, biri üniversitede de anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam, her şeyi anlatacağım. Siz sayın üç, iki, bir diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayıyorum abi? Vedat saysın.
Sene bin dokuz yüz elli bir. Soğuk bir kış günü dünyaya gelmişim. Rahmetli anamla babam Yenikapı Aksaray'da küçük bir evde doğurmuşlar beni. Böyle lapa lapa kar yağıyormuş, lapa lapa.
Kestik. Amca sen bana sınav mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya sen ne yapıyorsun? Niye bu kadar baştan anlatıyorsun? Bize ne senin rahmetli annenden, rahmetli babandan ya?
Aa, ağzından yel alsın oğlum. Babam yaşıyor hala. Rahmetli anamla babam dedim. Babam hala dimdik ayakta. Acaba rahmetli anamla yaşayan babam mı deseydim? Bak yani çıkaramadım şimdi.
Tamam. Ee, baştan alıyoruz. Ee, baştan alıyoruz gençler. Amcacığım ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli.
Ay vallahi mı? Ne zamandır kendinizi biliyorsunuz?
Çocuktum, unuttum.
Ay güzel güzel. Çocukken kaç yaşındaydınız? Yani yaşınız kaç?
Bizden geçti artık. Yaş filan saymıyorum. Doğum bin dokuz yüz elli bir, o kadar.
<laughs> elli bir. elli bir doğum. O zaman siz e, altmış bir yaşındasınız. E, on bir yaşında başladı. elli sene maşallah, dile kolay maşallah.
Ama kütükte bin dokuz yüz elli üç yazıyor. Babam kardeşimle beraber yazdırmış. O sene çok büyük bir kış varmış. Eğer hikayeyi anlattırsaydın, kes demeseydin taşlar yerine oturacaktı. Niye nüfusa geç yazıldığımı da seyirci anlayacaktı ya.
Keselim mi?
Kesme. Bizzat kendim keseceğim. <laughs> Deliriyorum birazdan amca.
E tabii terzilik zor zanaat. Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa, ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten dikilmiyormuş. Daha önce hiç denememiştim. Dur biraz daha deneyeyim.
Bum giriyor abi, bum giriyor.
Yok yok devam et. E amca başka?
Ya Ahmet abi bum.